Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün sekiz Mayıs iki bin yirmi beş, Perşembe. Şimdi hemen ülke gündemine dair öne çıkan haberleri sizlere aktarıyorum. Le Monde gazetesi bugün Avrupa Parlamentosu'ndaki önemli bir gelişmeyi duyurdu. Kurtların korunma statüsünde değişiklik yapılması gündemde. Avrupa Parlamentosu'nun alacağı karar doğrultusunda kurtlar artık katı şekilde korunan türler yerine yalnızca korunan türler olarak sınıflandırılacak. Bu düzenleme hayvanları avlama kurallarında esneklik sağlayabilir. Özellikle Manche bölgesindeki hayvan yetiştiricileri bu durumun bazı sorunları çözmesini umut ediyor. France Info'daki bir başka haber, Fransa'nın İkinci Dünya Savaşı dönemindeki sanatçı direnişiyle ilgili. Paris'teki Orduevi Müzesi'nde açılan yeni bir sergide savaş sırasında Vichy Fransa'sından kaçmak zorunda kalan sanatçıların direniş hikayeleri anlatılıyor. Bu sergi hem tarihe ışık tutması hem de direnişin yaratıcı yönünü öne çıkarması açısından büyük önem taşıyor. Spor dünyasında ise Paris Saint-Germain'in tarihi başarısı gündemde. Le Figaro gazetesi P S G'nin Arsenal'i mağlup edip Şampiyonlar Ligi finaline yükseldiğini duyurdu. Bu maçta Gianluigi Donnarumma'nın kalecilik performansı ve Neves'in mücadeleci oyununu ön plana çıkaran bir analiz yer aldı. P S G otuz bir Mayıs'ta Münih'teki finalde Inter Milan'la karşılaşacak. Bu arada maç sonrası kutlamalarda yaşanan bir olaydan da bahsetmek gerekir. Paris'te Champs-Élysées yakınlarında bir araç, kutlama yapan kalabalığın arasına daldı ve üç kişi yaralandı. Yaralılardan biri ağır durumda, polis olayla ilgili soruşturmayı sürdürüyor. Son olarak Fransa basınında yer bulan uluslararası bir gelişmeden söz edelim. Amerika'da büyük bir gündem konusu, yaklaşmakta olan başkanlık seçimleri. Le Figaro gazetesi bu seçimlerin sonuçlarının küresel etkileri olabileceğini vurguluyor. Özellikle Fransa ve Avrupa açısından Amerika'da değişen politikaların etkisi sıkça tartışılmakta. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.